Eylül odasında oynarken yerde baloncuk belirdi. Baloncuğun içinden Sünger Bob çıktı. "Kasaba seni çağırıyor," dedi. O anda oda denize dönüştü. Eylül ve Sünger Bob'un etrafında balıklar dönerken yollarını kaybettiler. Sünger Bob haritayı ters tuttuğunu fark etti. Macera başladı. İkisi de yosun sörfü yaparak dalgaların üstünde kaydılar. Eylül dengede durmayı başardı. Sünger Bob yuvarlandı ama yine de çok eğlendi. Mercan ormanında konuşan deniz atlarıyla karşılaştılar. Deniz atları yardıma ihtiyaç duyuyordu. Eylül dikkatlice kırık mercanları yerleştirdi. Orman parladı ve yol açıldı. İkili köpüklerle gökyüzüne fırladı. Köpükler balon gibi uçuyordu. Sünger Bob balonları yönlendirirken Eylül aşağıda kasabayı hayranlıkla izledi. Karanlık bir tünelden geçtiler. Tünelin sonunda ışık bilmeceleri vardı. Eylül doğru ışığı seçti. Kapı açıldı. Sünger Bob, "Takım çalışması harika!" diye bağırdı. Denizaltı trenine bindiler. Tren çok hızlıydı ve yön değiştirmesi gerekiyordu. Eylül kolu çekti. Tren durdu. Herkes kurtuldu. Kristal mağaraya girdiler. Duvarlar müzikle parlıyordu. Eylül yürüdükçe ayaklarının altından ışık çıktı. Sünger Bob ritim tutarak mağarayı coşturdu. Dev bir mürekkep bulutu yollarını kapattı. Sünger Bob baloncuk üfledi. Eylül baloncukları yönlendirdi. Mürekkep dağıldı ve gökyüzü yeniden berraklaştı. Kasabaya döndüklerinde herkes onları bekliyordu. Cesaretleri sayesinde kasaba kurtulmuştu. Sünger Bob, Eylül'e deniz yıldızı madalyası uzattı. Eylül'e veda zamanı geldi. Bir baloncuk Eylül'ü tekrar odasına götürdü. Eylül gülümsedi. Artık her maceranın hayalle başladığını biliyordu.